Eğitim koçluğu ve yazarlık hayatında başarılarla dolu on sekiz yılı geride bırakan Sayın Murat Abdukaya'ya mikrofonlarımızı uzatıyoruz.
Adım Murat Abdukaya, matematik öğretmeniyim. on sekiz yaşında stajyerliğe başladım. Bu şekilde devam ettim. Şu an otuz altı yaşındayım. on sekiz yıldır eğitim camiasının içindeyim. Yani öğrencilerle sürekli iç içe bir şekilde bu sektörde büyüdük, ilerledik. Matematik dershanelerde matematik öğretmeni çalıştım. Yıllarca dershanelerde zümre başkanlığı yaptım. Son yıllarda soru yazarlığı yapıyorum. Aynı zamanda eğitim danışmanlığı şubelerim var. Eğitim danışmanlığı şubelerimde öğrencileri kontrol ediyorum. Ödevlendirme sistemi var. Ödevleri, ödev fasikülleri kendim hazırlıyorum mesela. Matematikte görebilecekleri, sınavda çıkabilecek bütün soru tarzlarını önceden öğrencinin önüne sunuyorum. Öğrenci bunlarla uğraştıktan sonra mesela daha sonra bir değerlendirme yapıyoruz. Yeni nesil öğrenciler yeni nesil sorular gibi. Anlaşılması biraz güç. Yani onları anlamakta güçlük çekiyoruz. Onlara biraz daha hani e, o eğitim psikolojisini iyi bir şekilde bilmeden onlara yaklaşırsak kaybediyoruz. Anında öğrenci gidebiliyor. Bu yüzden öğrenci biraz daha hani e, ayarını bilip yaklaşıyoruz. Aileyle e, iletişim halindeyiz. Aileyle iletişim halinde olmazsak zaten herhangi bir şey başaramayız. Çünkü ailenin bize gerekli desteği sunması gerekiyor. Gerekli desteği sunduktan sonra öğrenci bunu görürse biraz daha hani e, e, ona göre bir düzen kendine oluşturuyor. Daha iyi şekilde ilerleyebiliyoruz. Mardin'de ikinci şubeyi açtık. Resmi işlemlerle uğraşıyoruz. İlerleyen dönemde daha farklı şubeler de açacağız. Yayıncılık kısmında zaten kar marjı gütmeden yayıncılık yapıyoruz. Oluşturduğumuz bütün kitaplarda bütün öğrenciler faydalanabilsin diye maliyetinden satış yapıyoruz yıllardır. Amacımız yazdıklarımızdan herkese yararlanabilsin. Zaten e, öğrencime verdiğim ödev sorular kendi yazdığım sorulardan oluşuyor. Kendi yazdığım sorularda mesela öğrenci onu bitirdikten sonra ekstra bir şeye ihtiyaç duymuyor. Çünkü sınavda çıkabilecek bütün soru tarzları var. Bir trigonometri konusunu ele alalım. Onda mesela bin tane soru hazırlamışım. Bin tane çözüm soru verdikten sonra öğrenci o konudan bir daha başka bir şey çalışma ihtiyacı duymuyor. Ve güveni de gelişiyor. Bunu aynı şekilde diğer konularda da devam ediyoruz. Düzenli çalışma yapması lazım. Düzenli çalışma yapmayan öğrenci belli bir süreden sonra kopuyor. Mesela hangi gün hangi dersi çalışacağını daha önceden belirlemesi lazım. Aksi takdirde mesela oturduğunda tarih mi çalışayım, coğrafya mı, coğrafya mı çalışayım, kimya mı çalışayım diye düşünürken hepsinden soğuyacak. Hiçbirini yapmayacak. Yani şey olması lazım mesela öğrencinin planının önceden hazır olması lazım. O plan doğrultusunda çalışması lazım. En azından oturduğu anda kitabı önüne açıp çalışabilir. Aksi takdirde istediği çalışma yapamaz.